Arkadaşlar, P E S'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Galatasaray Rizespor maçını yapacağız. Abone ve like atmayı unutmayın. Dün akşamki skor iki bir Galatasaray yeniyor, yendi. Burada bakalım kaç kaç biter. Bence üç sıfır Galatasaray alır diyorum Rizespor'u. Ben Galatasaray'ım, onlar Rizespor. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Osimhen kaptan. En iyi kadro böyle değil kardeş. Morata olmazsa bu kadro kötü olur. Alvaro Morata. Bakalım kim yenecek?
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Tahminlerinizi tutun. Kim yener?
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
Morata başlayacak. Osimhen.
Atmosfer gerçekten inanılmaz.
Jacobs.
Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Kerem Demirbay. Kerem.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Pasını verdi. Jacobs. Dokunamıyor. Raşit Gezal. Atilla Mocisi.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Osimhen. Osimhen vuruyor.
Osimhen
Direkten dönüyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Osimhen vurdu. Direkten döndü. Çok iyi fırsat denedi ama olmadı.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Jacobs. Osimhen'e pas diyecektim, müdahale geliyor.
İsabetsiz bir pas. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi. Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Gabriel Sara. Pasını verdi Osimhen. Osimhen pası Alvaro Morata vuruyor ve gol!
Osimhen vuruyor. Gol!
Morata'nın golü.
Galatasaray'ın golü.
Alvaro Morata'nın ilk golü.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Galatasaray bir, Rizespor sıfır.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı.
Ve Rizespor başlıyor maça.
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Samet Akaydın, David David Dries Mertens almaya çalışıyor topu ve alıyor.
Höyer etkili bıraktı, topu koparmayı başardı.
Nelson pası Alvaro Morata, Morata çekti Osimhen, Osimhen!
Güzel oynadı. Ortalara doğru yapıyor. Bir anda parlaklığını alt gözlüğü takmış gibi.
Kaleci Tarık Çetin çok iyi kurtarıyor.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Taha Şahin,
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Atilla,
Maçta bir sıfırlık skor var. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Alvaro Morata kazandı topu. Gabriel Sara pası Osimhen.
Özel arkadaş Osimhen.
Osimhen vuruyor ve direkten yine. Yine Osimhen, yine direk. İnanılmaz, inanılmaz. Galatasaray çok iyi oynuyor.
Mithat Pala.
Galatasaray çok iyi oynuyor. Taha Şahin, Atilla Mocesi, Nihat, Tahir Şahin, Gezzal,
Moxie. Mithat Pala. Taha Şahin. Ghezzal. Aradan gönderiyor.
Sanchez, Osimhen'e, Osimhen.
İlerlemenin yolunu buldu.
Alvaro Morata diyecektim.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Aldılar topu.
Ghezzal.
Raşit Ghezzal, Taha Şahin, Atilla.
Opsi. Taha Şahin.
Taha Şahin ve Jokaf ta taça çıkarıyor.
Taç atışı izleyeceğiz.
Taç Rizespor'un Atilla.
Mithat Pala.
Raşit Ghezzal, Sanchez aldı topu. Sanchez pasını verdi Osimhen'e.
Güzel bir pas geldi.
Osimhen, Osimhen orta yapacak. Orta Mertens, kaleci yine.
Yakın mesafeden kafa.
Kaleci Tarık. Jokabs taça çıkarmıyor. Taha Şahin alıyor topu.
Ghezzal.
Ghezzal. Raşit Ghezzal çok iyi çalımlar atıyor. Raşit Ghezzal neler yapıyor?
Top topun peşini bırakmıyor.
Hatalı pas atıyor. Alvaro Morata öncesinde. Morata, Morata vuruyor ve gol.
Ortayı gönderdi Alvaro Morata. Ve top alana yolluyor.
Morata'nın golü. Morata'nın golü. Morata ikinci golünü atıyor.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Morata çok iyi oynuyor.
Galatasaray kendinden gayet emindi.
Devre arası yaklaşıyor Morata'nın golüyle.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü. Ve ikinci golü de atıyor.
Ve artı bir verdiler. Artı bir ne oğlum? Çok az. Ve devre arasına giriyoruz.
Görüyorum ki ilk devrenin son pozisyonuydu.
Devreye girdik.
Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir? Gerçekten mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Maça başlıyoruz yeniden.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Atilla Mocesi, Nihat Pala,
Galatasaray ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf.
Kerem Demirbay. Morata koşuyor. Alvaro Morata.
İkinci yarıya başladık.
Morata hala bırakmıyordu ama aldılar topu.
Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı.
Tarık Çetin. Samet Akaydın. Tarık Çetin. Atilla Mocesi.
Opsi.
Tarık Çetin.
Tarık Çetin topu uzaklaştırdı.
Taha. Uuu, çıkmadı hoca ya. Ya çıktı mı çıkmadı mı? Atilla Mocesi yine taç.
Taç atışı kullanılacak.
Bak on bizim taçımız dedim. Kerem Demirbay gidiyor. Kerem. Ya kasma işte ya.
Kerem Demirbay.
Uy, Kerem Demirbay yine direkt, yine direkt, yine direkt.
Topun altına fazla girdiğini söylememe gerek yok herhalde.
Ne oluyor aga?
Direkte patlaması normal.
Üf, çok iyi vuruyor ve direkten patlıyor.
Tarık Çetin. Pası Samet Akaydın. Atilla Mocesi Osimhen alıyor, alamıyor.
Mithat Pala ileri doğru
Mihat Pala. Raşit Ghezzal.
ve bu ifadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Davinson Sanchez alıyor. Alvaro Morata. Morata uzaklardan ve seken top kornere gidiyor. Dries Mertens kullanacak.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Mertens kullandı korneri. Gabriel Sara dokunamıyor.
Uzaklaştırmayı başardı.
Davinson Sanchez. Sanchez Osimhen'e.
Osimhen ve şut geliyor.
Osimhen. Victor Osimhen dışarıya.
Büyük farklı dışarıda.
Victor Osimhen çok iyi vuruyor ama dışarıya gidiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördüm. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Tarık Çetin, Atilla Mocesi.
Taha Şahin
Tarık Çetin.
diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek.
Of, alın şu topu be.
Mureşanovic.
Niye dokunmadıydın? Alvaro Morata alır ha. Siz alamazsınız. Alamıyorsunuz. Victor Nelsson uzaklara diyecekti.
Can sıkıcı bir durum.
Kaptırıyor.
Höyer.
Galatasaray çok iyi oynuyor. iki sıfırlık Galatasaray yeniyor. Osimhen. Victor Osimhen ve gol.
Osimhen. Farkı çatıyorlar.
Victor Osimhen'in golü. Osimhen yine Osimhen gol atıyor.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
İki tane Alvaro Morata attı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Sonrasında Osimhen atıyor.
Topu al, hücuma çık.
üç sıfır. Benim tahminim üç sıfırdı. Bak sizin tahmininiz kaç?
Takımın ilk değişikliği.
Samet Akaydın.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Atilla Mocesi. Taha. Taha. Atilla Mocesi.
Boxi
Samet Akaydın.
ve pasa müdahale geldi.
Dries Mertens aldı topu. Alvaro Morata koşuyor ama alıyorlar topu.
Alvaro Morata. Höyer. Skor üç sıfır.
Şimdi Gabriel Sara aldı topu.
Bu dakikadan sonra bir savunması pek
Alvaro Morata, Morata Osimhen vuruyor ve gol.
maça gidiyor.
Yine Osimhen, yine Osimhen, yine Osimhen.
Ve gol geliyor.
Osimhen ikinci golünü atıyor ve ve skor dört sıfır oluyor.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Güçlü kontratak devreye girişti.
Galatasaray dört, Rizespor sıfır.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler. Için kimin daha iyi olduğu ortada.
Ve yeniden başlıyor.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Mihat Pala.
Ghezzal.
Kerem Demirbay. Osimhen'e pas.
İşte karşı hücum fırsatı.
Osimhen. Ya
Güzel okudu.
seksen yedinci dakika.
Sol. Hacı Ahmetoviç.
Abdülkerim.
Osimhen.
Osimhen.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Alvaro Morata kaptırıyor topu.
dört dakika verdiler. Ve Alvaro Morata. Morata çekti. Morata vuruyor. Şalay dışarıya ve maç bitiyor. Galatasaray dört, Rizespor sıfır.
Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi.
Galatasaray çok iyi ihtimalle dört sıfır kazanıyor.
İzlemesi eğlenceli bir oyun.
İki tane Alvaro Morata, iki tane Osimhen. Şu Ronaldo'muz. Şu da Mbappe'miz. Şu da Messi'miz. Bu da Foden'ımız. Bu da Neymar. Burada Neymar'ı ben niye buraya almıyorum? Bence böyle daha iyi. Ve Van Dijk. Galatasaray dört sıfır kazandı Rizespor'u. Abone ve like atmayı unutmayın ve bay bay.